Arkadaşlar merhaba. Bugün 2 Kasım Pazar. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Yine bilançoları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Rubenis Tekstil finansallarını açıkladı. Rubenis Tekstil'de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Rubenis Tekstil bu bilançoda zarar açıklayan şirketlerden 96 milyon net zararı var. Esas faaliyette ise 70 milyon kar var arkadaşlar. Esas faaliyet karı var ama çeyreklik bazda nette zarar var. Burada yine çoğu şirkette olduğu gibi finansman gideri 45 milyon TL. Net parasal pozisyon kaybı da 57 milyon TL. Ve sürdürülen faaliyetler vergi gideri 85 milyon TL. Burada ana ortaklık payı da 96 milyon net zarar var. Şimdi Rubenis Tekstil bir önceki yıl 3. çeyrekte de 57 milyon net zararı vardı. 2025 9 ayda da 198 milyon net zarar var arkadaşlar. Tekstil grubunun da finansalları iyi gelmiyor arkadaşlar. Rubenis Tekstil'in ödenmiş sermayesi 81 milyon 950 bin TL. Yani şöyle baktığımda son 5 bilançonun 5'inde nette zarar var. Bu bilançoda 96 milyon net zarar. Bundan öncekinde 56 milyon net zarar. Ondan önce 34 milyon net zarar. Ondan önce 11 milyon net zarar. Ondan önce de 57 milyon net zarar var. Son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 209 milyon net zarar var. Net borcu 403 milyon TL. FAVÖK'te yıllıkta 181 milyon. Yani FAVÖK'üne göre ne kazancına göre borçluluk yapısı da biraz fazla gözüküyor arkadaşlar. Piyasa değeri defter değeri oranı 0,44. Yıllıkta zarar olduğu için FK hesaplanmadı. Öz kaynakları 3,7 milyar. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 3,5 milyardı. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 175 milyon TL öz kaynağını artırmış arkadaşlar. Yine Çates Elektrik finansallarını açıkladı. Çates Elektrik'te de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Şimdi enerji şirketlerinde hafif toparlanma var arkadaşlar. Şimdi Çates Elektrik'te bu bilançoda 185 milyon net kar var. Esas faaliyette de 398 milyon kar var. Şimdi bu şirket bir önceki bilançoda 49 milyon net kar, ondan önce 265 milyon net zarar, ondan önce de 3,4 milyar net zarar vardı. Yani son 4 bilançoya baktığımızda bir miktar toparlama gözüküyor. 185 milyon net karı var. Ama yıllıkta baktığımızda son 4 bilançoya yaklaşık 3,5 milyar net zararı var. Net nakit pozisyonda olan şirketlerden biri. Net nakit pozisyonu 766 milyon TL.
Öz kaynakları 10.4 milyar. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 9,5 milyarmış. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 900 milyon TL öz kaynağını artırmış. Ödenmiş sermayesi 165 milyon 200 bin TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 0.54. Yıllıkta zarar olduğu için de FK hesaplanmadı. Yine Tarkim Bitki Koruma finansallarını açıkladı. Tarkim'de de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Tarkim'de zarar açıklayan şirketlerden arkadaşlar 24.6 milyon net zarar var. Esas faaliyette 57 milyon kar var. Burada yine finansman gideri 15 milyon TL. Net parasal pozisyon kaybı 49 milyon TL. Şimdi bu şirketin bu bilançoda 24 milyon net zarar. Bundan önceki bilançoda da 540 bin TL net zararı vardı. Ondan önce yine 53 milyon net zarar. Ondan önce 106 milyon net zarar. Ondan önce de 143 milyon net zararı vardı. Yani son 5 bilançonun 5'inde de nette zarar var. Son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 192 milyon net zararı var. Net borcu 467 milyon TL arkadaşlar. FAVÖK'te yıllıkta 300 milyon TL. Net borcun FAVÖK oranı 1'in biraz üzerinde. Öz kaynakları 2,5 milyar. Bir önceki bilançoda 2 milyar 350 milyonmuş. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 150 milyon TL öz kaynağını artırmış. Ödenmiş sermayesi 21 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 3.32. Yıllıkta zarar olduğu için de FK hesaplanmadı. Yani düşük sermaye şirketlerden biri ama son 5 bilançonun 5'inde de nette zararı var. Yine Konya Kağıt finansallarını açıkladı. Konya Kağıt'ta da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Konya Kağıt'ta zarar açıklayan şirketlerden 99 milyon net zarar var. Esas faaliyette ise 62 milyon kar var. Konya Kağıt'ta da arkadaşlar net parasal pozisyon kaybı 115 milyon TL'ymiş. Şimdi bu şirket bu bilançoda 99 milyon net zarar. Bundan önceki bilançoda 83 milyon net kar vardı. Ondan önce yine 87 milyon net zarar. Ondan önce 483 milyon net zarar. Ondan önce 53 milyon net zarar. Yani son 5 bilançonun 4'ünde nette zararı var. Son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 592 milyon net zararı var. Net nakit pozisyonda olan şirketlerden biri. Net nakit pozisyonu 92 milyon TL. Öz kaynakları rekor seviyeye çıkmış. 8 milyar 198 milyon öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 7.7 milyardı. Yani yaklaşık 500 milyon TL bir bilanço döneminde öz kaynağını artırmış. Ödenmiş sermayesi 390 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 0.74. Yıllıkta zarar olduğu için FK hesaplanmadı. Çeyreklik bazda 74 milyon FAVÖK var. Yıllıktaki FAVÖK rakamı da 133 milyon TL.
Yine Ersan Alışveriş finansallarını açıkladı. Ersan Alışveriş'te de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Şimdi Ersan Alışveriş bu bilançoda 99 milyon net kar var. Esas faaliyette de 145 milyon kar var. Bir önceki yıl 3. çeyrekte 69 milyon net kar varmış. Şimdi 9 ayda 2025 9 aydaki net karı 297 milyon. 9 aydaki esas faaliyet karı da 498 milyon TL arkadaşlar. Yine Bulls girişim sermayesi finansallarını açıkladı. Konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Bu şirketin net karı güzel arkadaşlar. 597 milyon net kar var. Esas faaliyette de 863 milyon kar var. Bir önceki bilançoda da 643 milyon net kar açıklamış. Ondan önce 342 milyon net zarar, ondan önce 21 milyon net zarar, ondan önce 37 milyon net zarar, ondan önce de 457 milyon net zararı vardı. Yani son iki bilançodur güzel kar açıklıyor. Ödenmiş sermayesi 268 milyon TL. Yıllıktaki net karı 877 milyon. Net nakit pozisyonda olan şirketlerden biri. Net nakit pozisyonu 1 milyar 135 milyon TL. Öz kaynakları rekor seviyede. 6,5 milyar öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda 5,5 milyardı. Yani bir bilanço döneminde 1 milyar TL öz kaynağını artırmış. Piyasa değeri defter değeri oranı 2,06. Fiyat kazanç oranı 15 arkadaşlar. Yani finansallarında rekor olan kısım öz kaynaklar arkadaşlar ve net nakit pozisyonda olması güzel. Son 6 bilançonun 4'ünde zarar vardı ama son 2 bilançodur net kar açıklıyor. 2025 9 aydaki net karı da 898 milyon TL oldu. 2025 9 aydaki esas faaliyet karı da 1 milyar 237 milyon TL arkadaşlar. Yine Trend Gayrimenkul finansallarını açıkladı. Trend Gayrimenkul'de de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Trend Gayrimenkul'de 15 milyon net zarar var. Esas faaliyette de 3.6 milyon zarar var arkadaşlar. 2025 9 ayda da 15 milyon net zarar var. Bu şirket de bir önceki bilançoda 4 milyon net zarar açıklamıştı. Yıllıktaki net zararı 11 milyon TL. Net nakit pozisyonu 97 milyon. Bu şirketin ödenmiş sermayesi 69 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 5.23. Yıllıkta zarar olduğu için FK hesaplanmadı. Yine plastik kart, akıllı kart iletişim sistemleri finansallarını açıkladı. Konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Plastik kartta zarar açıklayan şirketlerden 4.4 milyon net zarar var. Esas faaliyette ise 7.3 milyon kar var. Bir önceki bilançoda 1 milyon net kar, ondan önce 1 milyon net zarar, ondan önce de 12 milyon net zarar var. Son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 16 milyon net zarar var.
Net nakit pozisyonu 85 milyon TL. Öz kaynakları 433 milyon. Bir önceki bilançoda 408 milyonmuş. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 25 milyon TL öz kaynağını artırmış. Ödenmiş sermayesi 22 milyon 750 bin TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 4.14, yıllıkta zarar olduğu için de FK hesaplanmadı. Yine Nibaş, Niğde Beton Sanayi finansallarını açıkladı. Nibaş'ta da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu şirketin de düşük bir net karı var. 3.7 milyon net kar var. Esas faaliyette de 6.5 milyon kar var. Bu şirketin de ödenmiş sermayesi 54 milyon TL. Bu bilançoda 3.7 milyon net kar. Bundan önceki bilançoda 10 milyon net zarar. Ondan önce 2.5 milyon net zarar. Ondan önce 10 milyon net zarar. Ondan önce de yine 2.3 milyon net zarar var. Yani yıllıkta 21 milyon net zararı var. Net borcu 7 milyon TL. Öz kaynakları 770 milyon. Bir önceki bilançoda 734 milyonmuş. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 36 milyon TL öz kaynağını artırmış. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.65, yıllıkta zarar olduğu için de FK hesaplanmadı. Yine Kütahya Şeker Fabrikası finansallarını açıkladı. Kütahya Şeker'de de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Kütahya Şeker'de zarar açıklayan şirketlerden 18 milyon net zarar var. Esas faaliyette de 37 milyon zarar var. Şirketlerin finansalları geneli iyi değil arkadaşlar. Şimdi 18 milyon net zarar. Bir önceki bilançoda 10 milyon net kar. Ondan önce 7 milyon net kar. Ondan önce de 235 milyon net kar var. Yani yıllıkta 236 milyon net karı var. Ödenmiş sermayesi 46 milyon TL bu şirketin. Net nakit pozisyonu 696 milyon TL. Net nakit pozisyonu güzel arkadaşlar. Öz kaynakları 5.8 milyar. Bir önceki bilançoda 5.5 milyarmış. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 390 milyon TL öz kaynağını artırmış. Yani ödenmiş sermayesine göre öz kaynak artışı güzel ve net nakit pozisyonunda ama burada arkadaşlar hem esas faaliyet zararı var 37 milyon, hem çeyreklik FAVÖ negatif 41 milyon, yıllık FAVÖ negatif 47 milyon ve hem çeyreklik bazda da 18,5 milyon net zarar var. Piyasa değeri defter değeri oranı öz kaynak artışıyla beraber 0.56'ya düşmüş. Fiyat kazanç oranı da 14 arkadaşlar. Yine Akçansa Çimento finansallarını açıkladı. Akçansa'da da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Akçansa'nın da net karı fena değil arkadaşlar. 412 milyon net karı var. Esas faaliyette de 636 milyon kar var. Akçansa'nın bir önceki bilançodaki net karı 258 milyon. Ondan önce de 176 milyon net zarar vardı. Ondan önce de 18 milyon net kar vardı. Son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 505 milyon net karı, 2025'in 9 ayında da 487 milyon net karı var. Net borcu 575 milyon TL. FAVÖK yıllıkta 2 milyar. Net borcun FAVÖK oranı 1'in altında. Yani kazancı güzel arkadaşlar. Kazancına göre borçluluğu çok fazla değil. Toplam borcu 9 milyar. Öz kaynakları ise 24 milyar. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 22.2 milyardı. Yani bir bilanço döneminde 1.8 milyar öz kaynağını artırmış. Ödenmiş sermayesi 191 milyon 447 bin TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.06. Fiyat kazanç oranı da 50 arkadaşlar. Yine Vanet Gıda finansallarını açıkladı. Vanet Gıda'da da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Vanet Gıda'da zarar açıklayan şirketlerden 2.8 milyon net zarar var. Esas faaliyette de 3 milyon zarar var. Vanet Gıda bu bilançoda 2.8 milyon net zarar. Bundan öncekinde 1 milyon net zarar. Ondan önce 2 milyon net zarar. Ondan önce 10 milyon net zarar. Ondan önce 11 milyon net zarar var. Yani son 5 bilançonun 5'inde nette zarar var. Yıllıkta 17 milyon net zararı var. Net nakit pozisyonu 170 bin TL. Öz kaynakları 230 milyon. Bir önceki bilançoda 216 milyonmuş. Bir bilanço döneminde 14 milyon TL öz kaynağını artırmış. Ödenmiş sermayesi 25 milyon TL. Yani düşük sermaye şirketlerden biri. Piyasa değeri defter değeri oranı 4.80. Yıllıkta zarar olduğu için de FK hesaplanmadı. Yine DAP gayrimenkul finansallarını açıkladı. DAP gayrimenkulde de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. DAP gayrimenkulde 359 milyon net kar var. Esas faaliyet karı çok iyi. 1 milyar 461 milyon esas faaliyet karı var. Burada çoğu şirkette olduğu gibi arkadaşlar çeyreklik bazda finansman gideri 223 milyon TL. Net parasal pozisyon kaybı da 843 milyon TL ve net kar 359 milyon TL olmuş. Bir önceki bilançoda net kar 588 milyondu. Ondan önce 15 milyon net kar, ondan önce de 242 milyon net zarar vardı. Yani son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 767 milyon net karı var. Net borcu 1 milyar TL, toplam borcu 16.3 milyar. Öz kaynakları 14 milyar. Toplam borcu öz kaynağın üzerinde. Net borcu 1 milyar. FAVÖK yıllıkta 4.2 milyar. Yani FAVÖK'üne göre borcu çok fazla değil ama toplam borcu öz kaynağın üzerinde. Öz kaynaklarını rekor seviyeye çıkarmış. 14 milyar öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 12.7 milyardı. Yani bir bilanço döneminde öz kaynaklarında 1.3 milyarlık bir artış var. Ödenmiş sermayesi 2 milyar 650 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 2.64. Fiyat kazanç oranı da 48.45 arkadaşlar. Bir de geçtiğimiz hafta yapılan işlemlerle alakalı Bazı rakamları sizlerle paylaşacağım. Mesela geçtiğimiz Ekim ayında arkadaşlar borsamızda %0.37'lik bir düşüş oldu. Ekim ayında borsamızda bir düşüş vardı ama Ekim ayında yatırımcısına en fazla kazandıran, en çok yükselen hisseleri şöyle sırayla sizlerle bir paylaşacağım. Şimdi geçtiğimiz Ekim ayında en fazla yükselen hisselerde birinci sırada Doğusan Boru var. Hisse %181 Ekim ayında yükselmiş. Yine Hedef Girişim Sermayesi %129 yükselmiş. Burçelik Vana %119, Bursa Çelik Döküm Sanayi %118, Tera Yatırım Teknoloji Holding %101, Tera Finansal Yatırımlar Holding %91, Ufuk Yatırım Yönetim %90, Onkosem %85, Cem Zeytin %80, Koray Gayrimenkul de geçtiğimiz Ekim ayında %63 yükselmiş arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz hafta Altın S1 Darphane Altın Sertifikası'ndaki işlemleri de sizlerle paylaşacağım. Geçtiğimiz hafta şimdi Darphane Altın Sertifikası'nda toplam 10 milyar 852 milyon TL'lik işlem hacmi oluşmuş arkadaşlar. 27-31 Ekim haftasında Darphane Altın Sertifikası'nda toplam 10 milyar 852 milyon TL'lik işlem hacmi oluşmuş. En fazla alış işlemi 28 milyon 871 adet ile Midas Menkul üzerinden yapılmış. En fazla satışta yine 28,5 milyon adet ile Midas Menkul üzerinden yapılmış. Darphane Altın Sertifikası da haftayı %1 kayıpla 69 TL 51 kuruş fiyattan haftayı kapatmış. En fazla net alım 614 bin adet ile iş yatırım üzerinden yapılmış. Geçtiğimiz hafta net alımların %15'i iş yatırım üzerinden yapılmış arkadaşlar. Net alımların TL ile karşılığı da 42,5 milyon TL olarak gerçekleşmiş. Geçtiğimiz hafta Tüpraş hissesi %3 yükseldi arkadaşlar. Burada özellikle BOFA tarafında yüklü alım vardı. Bank of America müşterileri geçtiğimiz hafta Tüpraş hissesinde toplam 25 milyon 855 bin lot işlem yaptı. Burada lotlarda net alım rakamı arkadaşlar 4.6 milyon lot net alım var BOFA tarafında. Bank of America'nın ortalama alım maliyeti 195 TL 25 kuruş oldu. Geçtiğimiz hafta Tüpraş hissesinde gerçekleşen net alımların %62'si Bank of America üzerinden yapıldı. Haftalık alımların da net karşılığı 901 milyon TL olmuş arkadaşlar.
Şimdi borsamızda son bir yılda yatırımcısına en fazla kaybettiren, en fazla düşen hisselerde şöyle arkadaşlar. Geo Event Media son bir yılda hisse %56 düşmüş. Yine TSKB Gayrimenkul %56 düşmüş. Reeder Teknoloji %54, Akın Tekstil %53, Banvit Bandırma %51, Vestel Beyaz Eşya %48, Agrotech Yüksek Teknoloji %48, İhlas Yayın Holding %47, Beşiktaş Futbol %45, Eskar Filo'da son bir yılda %43 düşmüş arkadaşlar. Son bir yılda yatırımcısına en fazla kazandıranlarda da Tera Yatırım Teknoloji Holding son bir yılda hisse %4588 oranında yatırımcısına kazandırmış arkadaşlar. 45 kat hisse yükselmiş son bir yılda. Yine Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ %3572 oranında yatırımcısına kazandırmış. Hedef Holding %2663, Tera Finansal Yatırımlar Holding %2107, Peker Gayrimenkul %1243, Adese Gayrimenkul %891, Kreditles Factoring %576, Ensari Sinayi Yatırımlar %471, Pasifik Eurosa %454, Cem Zeytin'de son bir yılda %435 yükselmiş arkadaşlar. Şimdi en son bedelli sermaye artırımı yapacak şirketlerde de mesela Ege Plast, Ege Plastik %150 oranında bedelli sermaye artırım kararını şirket 31 Ekim'de aldılar. Yine Reysaş Taşımacılık %100 bedelli başvurusunu 31 Ekim'de yaptı. Yine QNB Finans Finansal Kiralama %25 bedelli kararını 15 Ekim'de aldı. Manas Enerji %200 bedelli başvurusunu 15 Ekim'de yaptı. Vanet Gıda %300 bedelli başvurusunu 31 Ekim'de yaptı. Katılım Evim %262.31 oranında bedelli kararını 30 Eylül'de aldı. VBT Yazılım %300 bedelli kararını 24 Eylül'de aldı. Kartonsan'da %400 bedelli başvurusunu 26 Eylül'de yapmış arkadaşlar. En son paylaşılan bedelli haberleri de bunlardı. Bir de arkadaşlar A1 Kapital'le yapmış olduğumuz bir işbirliği var. Yatırımcılar için güzel avantajlar sunuyorlar. Videonun açıklama kısmında bir link var. Bu linkten ücretsiz kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra A1 Kapital'den sizi arayacaklardır. Arandığınızda aklınıza takılan ne varsa arkadaşlara sorabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken linkten ücretsiz kayıt olmak. Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştım. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.